E, efendim merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne, nasıl böyle canlı bir ses geldi mi bize de böyle
Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
bomba gibiyiz, bomba bomba.
Evet, çok güzel gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederiz. İyiyiz.
Üç güzel insan karşımızda.
Ay teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok çok şeker, çok güzel insanlarsınız. Ee, sürekli sizi izliyoruz.
Sağ olun.
Buyurun efendim. Nereden? Bayraklı'dan arıyorsunuz.
Evet. Ee, beyefendi benim bir sorum olacak. Ee, telefon hani az önce dediniz ya neredesin diye sorduğumda, hani ben de eşime neredesin sorduğumda eşim bana e, şey diyor, ne yapacaksın sana ne diyor bana.
Bak işte.
Yani benim tepkim ne olmalı bunun karşısında?
Bir kere tepkiniz, yani ben tabii uzmanımıza bırakacağım ama bence bu soruyu sormayın diyorum.
Evet. Ha. <laughs> Ama kendisi bana soruyor sürekli sürekli arar.
Ya sormazsa ya da şöyle sor mesela. Alo bebeğim ne?
Efendim.
Ay size demiyorum ya siz eş...
Tamam anlıyorum evet.
Alo e, aşkım merak ettim şu an nerelerdesin, ne yapıyorsun diye mesela bir damar yapabilirsiniz.
Evet. Diyorum öyle diyorum bana şöyle diyor Yunan adalarındayım geliyor musun diyor bana.
Bak ben de şöyle diyorum, bana diyor ki alo neredesin?
Evet.
Çankaya'da, Alsancak'ta, Manisa'da, Malatya'da, Erzurum'da, Erzincan'da söylesem ne olacak?
Evet. Diyor ki bana yani çok uzaktayım diyor Yunan adalarındayım gelecek misin diyor.
Ne?
Yani çok uzakta gelemeyeceğim için demek ki ulaşamayacağız birbirimize hiçbir şekilde.
Dur bakalım Hülya Hanım ne diyecek? <laughs> Ya gördün mü?
Evet dinliyorum.
Evet, e, pardon ismi ben alamadım.
Fadime.
Fadime Hanım.
Evet.
Fadime Hanım, e, iyi günler her şeyden önce.
İyi günler, iyi günler.
E, tabii ki erkekleri biraz önce bayağı bir çekiştirdik. Erhan Bey rahatsız oldu.
Evet.
Estağfurullah canım.
E, diyor ki e, Erhan Bey, yani niye bu soru soruluyor? Nefret ediyorum böyle bir şeyden.
Evet.
Ama ne yazık ki kadınlar bu soruyu sormaktan çok hoşlanıyorlar. Ve e, erkekler onu sorduğumuz zaman e, neredesini şu şekilde algılıyorlar. Şimdi ne yapıyorsun? Yanında kim var? Ondan sonra ne haltlar karıştırıyorsun gibi e,
Evet.
Aynen öyle.
kafalarında bir dolu şeyler dönüyor. Halbuki biz e, kadınlar olarak ayrıntıcıyız. Biz onu sorarken çok masum şeylerle soruyoruz.
Fadime Hanım'a sorun bakalım ne anlamda soruyormuş?
Vallahi bana sorarsanız ben de şu an neredesin, ne yapıyorsun düşüncesiyle soruyorum yani. Hani eve erken mi geleceksin, şu an neler yapıyorsun?
Hadi canım sen
Yemeği hazırlayayım mı?
Evet,
de bırak
Sofrayı kurayım mı?
evet işte bakın biraz
Allah
Fadime Hanım'ın
önce konuştuğumuz
aşkına.
sıkıntısı bu.
şeyler.
Tabii.
Fadime Hanım diyor ki işte ben akşam yemek yapayım mı? Bir kere bu akşam eve gelecek misin?
Hah, evet, aynen öyle.
İşte olabilir, şoför olabilir, yolda olabilir, başka bir yere gitmiş olabilir. Kaçta eve geleceksin?
Evet.
Ona göre hazırlayayım. E çocukları uyutayım da ikimiz baş başa kalalım.
Tabii ki.
Ona göre e, bir plan yapayım. Pek çok şeyi kafasında çeviriyor ve e, bunları düşünüyor ama karşı tarafa bunları anlatmıyor. Bunların yerine neredesin diye masum bir soru soruyor.
Evet. Tabii ki.
Ama karşı taraftan işte dediğiniz gibi Yunan adalarındayım diye bir cevap gelince siz de ne yapacağınızı bilemiyorsunuz.
Yani evet, yani bana dese ki yarım saat sonra geleceğim, ona göre ben belki kendimi hazırlayacağım onun için. <laughs> Belki bir masa hazırlayacağım değil mi yani bu durumda?
Tabii ki yani. Tabii ki belki eşinizin hoşuna gidecek farklı mizansenler
Ya ya işte.
Evet.
kuracaksınız. Belki bir mumlar koyacaksınız.
Aynen öyle, evet.
Gördünüz mü Erhan Bey?
Düşüncelerimizi okudunuz valla.
Peki Fadime Hanım, e, Yunan adalarındayım dediği zaman siz ne diyorsunuz?
Buyurun canım. Evet.
O da önemli.
O zaman bu durumda bu akşam görüşemeyeceğiz diyorum ben eşime direkt.
Bu kadar güzel konuşuyorsunuz. İyi madem orada kal filan deyip kapatmıyorsunuz.
Evet. Yok, kızıyorum sonucunda.
Ha, kızıyorsunuz.
Hemen yüzüne kapatıyorum ama bir daha aramıyor yani.
Aa, aramıyor. Aramayınca da kötü.
Peki eşiniz dışarıda mı çalışıyor Fadime Hanım?
Evet evet, şoför kendisi gidip geliyor, sebze meyve işi yapıyor. Öyle.
Sürekli yollarda.
Ama sizin neredesin diye sormanız çok normal. Bir kere trafik var. Ee, merak ediyorsunuz.
Gayet tabii.
Ee, nerede olduğunu da merak ediyorsunuz.
Evet.
Sonuçta aslında e, bu e, çok masum bir soru. Mesela ben bu en son yaşadığımız üzücü Van depremimizden e, sonra e, kız çocuklarıma şunu söyledim.
Evet.
Ondan sonra çocuklar evet nerede olduklarınızı kesin bir şekilde söyleyemezsiniz ama en azından semt olarak haberimiz olsun. Diyelim ki Allah korusun öyle bir şey İzmir'de yaşandı.
Gayet tabii.
Yani nerede bulacaksınız?
Allah korusun, tabii doğru söylüyorsun.
Yani hepimiz sabah çıkıyoruz ve hiçbir şekilde birbirimize şuradayız buradayız diye haber vermiyoruz.
Peki.
Evet.
Aslında bunun arkasından bir dolu şeyleri konuşabiliriz Erhan Bey.
Peki.
Evet, evet.
Fadime Hanım e, çok teşekkür ederim. Aslında programımıza da renk kattınız ama ben Hülya Hanım'ın sorusuna ek bir şey sor- sormak istiyorum size.
Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten eşinizi her aradığınızda neredesin diye sorduğunuzda hep mi aklınızdan bu geçiyor ya da aklınızın ufak bir köşesinden acabalar geçiyor mu?
Acaba değil de hep nerede olduğunu bilmek geçiyor ama fakat doğru yanıt alamıyorum yani.
O zaman şöyle yapayım. Bir G P S cihazı alın, arabaya taktırın. Ee, evde de monitörü açın. Hep nerede olduğunu görürsünüz, sormayın.
Evet. Oo.
Ama o zaman da iyi olup olmadığını anlayamayacak.
O zaman neredesin e, soru cümlesi yanlış. Onu
Aslında sormak
Evet.
sormayalım.
istediği o.
Nerelerdesin hayatım? Merak ediyorum seni.
Nerelerdesin acaba?
Hangi havayı kokluyorsun?
İşte bakın sizin gibi bana hitap etse sizin gibi çok güzel olur ama maalesef
Ama şöyle, bana da bana da neredesin diye sorunca ben de böyle hitap etmiyor.
hay Allah.
Ama Yunan adaları da güzel bir taktik. Bak o da hoşuma gitti ya.
Açılmak lazım.
<laughs> Çünkü pasaportsuz gidilmiyor. Siz...
Siz de öyle yapın isterseniz beyefendi.
Tamam, aynen öyle. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Güzel.
İyi günler.
İyi günler.
Bak televizyonculuğun böyle bir avantajı var.
İyi günler.
Şimdi bana da alo neredesin? Yunan adalarındayım. Rodos'tayım, Sakız'dayım. Ne fark eder?
Ama ama çekim yapıyordun.
Evet, güzel. Ama gerçekten hanımefendi de çok merak ediyormuş eşini, değil mi? Siz
Evet.
Ama şimdi
de yani iyi de şey yaptınız, malzemeyi de hazırladınız önceden.
ama şimdi e, kadıncağız merak etmekte haksız mı?
Menüyü verdiniz.
Yola gidiyor.
Her şeyden önce araba kullanıyor.
Hayır, gerçekten Hülya Hanım sizi dinledikçe yani bir an inanasım bile gelmeye
İnanasım geldi mi?
E
başlıyor. Gerçekten acaba
İnanın.
gerçekten inanın, gerçekten inanın.
dur bakayım bir daha neredesin diye sorduğunda e, şu anda Alsancak tarafındayım. Bir öyle bir masum cevap vereyim.
Tabii ki.
Sofrayı hazırla geliyorum ben diyebilin
Öyle bir cevap verin.
İkinci soru, ne yapıyorsun?
mesela.
Ne yapıyorsanız söyleyebilirsiniz.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ne var bunda?
Doğru söylüyor ya. Biz de ne kadar huysuz insanmışız ya. Hay Allah.
Evet, yani hep altında bir şey aramayın.
Aramayalım. Altında hiçbir şey aramıyorum.
Ha, ne yapıyorsun?
Tamam.
O anda araba kullanıyorum.
Tamam.
Yani çok basit bir şey.
Tamam. Söz o zaman. Gerçekten bu program bana feyz oluyor. Bundan sonraki iki gün sıkacağım dişimi, e, söz paylaşacağım.
Bir dahaki seferki programda bunu paylaşalım.
Tamam. Ama ondan sonraki seri soruları da soracağım size.
Tamam peki.
Yani sırf çünkü neredesin de bitmiyor. Yeşim Hanım çok daldınız.
Ben aslında arkadaşınızı da <laughs> partnerinizi de dinlemek isterdim yani. Hani Hülya Hanım özellikle dinlese iyi olur.
Uzun süre dinlersiniz zaten. Konuşmayı sevdiği için.
Olur. Ne zaman isterseniz bekleriz. <laughs> Bir de şunu yapmak lazım. Şimdi bütün bunlardan rahatsızsınız ya. E, madem rahatsızsınız ona şunu söyleyebilirsiniz. Yer değişelim. Aslında biz buna koltuk değişme diyoruz. Birbirimizin koltuğuna oturalım.
Tamam.
Ha, şimdi diyelim ki Yeşim Hanım sizin yerine, siz onun yerine. Ondan sonra bir onun hisleriyle, onun duygularıyla düşünün. Siz ona sorun.
Vallahi sormuyorum. Ben sormam ki öyle bir soru.
Ama bir sorun bakalım ne cevap gelecek?
O çok memnun olur.
E tamam. Demek ki o da masum bir şekilde sormuş memnun olduğuna göre. Yoksa o da kızardı.
Evet, bittiğini.
Ümit ne zaman bitiyor yayın, kurtulamayacağım.
Erhan Bey'in bittiği an.
<laughs> Vallahi bitti ya. Artık şeyimiz yok. Peki bu anne babadan bahsettik. Biz aslında konumuz çok da güzel bir yere gitti. Hele seyircimiz çok renk kattı açıkçası.
Evet.
Ee, anne anne ve babayı böyle koyduğumuzda çocuk hangisini daha çok model almakta öncelik tanıyor kız ve erkek olarak?
Cıvıl cıvıl bir ses. Şimdi kız çocuklar e, anneyi model alır, erkek çocuklar babayı model alır genelde. E, eğer herhangi bir sapma söz konusu değilse. Ama e, bazen de öyle oluyor ki işte anne baba ayrılmış oluyor. Evde anneyle yaşayan bir erkek çocuk var. O zaman biz deriz ki e, bu özellikle özdeşim zamanı, model alma e, sıfır yaştan başlıyor. Ama e, özdeşim zamanı dediğimiz şey ergenlikle birlikte başlıyor. Yani orada cinsiyet de model alınıyor. Bir e, özdeşim zamanında eğer e, annenin yanındaki erkek çocuğuysa işte bir dede, bir amca, bir dayı, bir erkek modelinin olması gerektiğini düşünürüz ve ona göre e, bir ilişki kurun deriz. Ama bazen de öyle oluyor ki bir erkek çocuğu etrafta da evli hiç kimse yok. İşte teyzeler, anneanne, bu şekilde yaşayan çocuklar var. O zaman ya o çocuk gidiyor öğretmenini model alıyor ya bir şarkıcıyı model alıyor ama ona iyi bir model gerekiyor. Eğer iyi model alamazsa, iyi birisiyle özdeşleşemezse ne olur? Kendisine bir ortam yaratmaya çalışır ve çeteleşmeler ortaya çıkar. Onu önemseyecek birine ihtiyacı vardır. Bunun için de e, mesela e, babaların oğullarıyla zaman geçirmesi, annelerin de kızlarıyla zaman geçirmesi gerekiyor. İşte diyorlar ki işte ailecek bir yerlere gidiyoruz. Ailecek bir yerlere gidiyoruz farklı bir şey. Orada bir aile paylaşımı yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ama öbür tarafta birebir siz oğlunuza örnek oluyorsunuz, onunla bir şeyleri paylaşıyorsunuz, onun kendisini size açmasına fırsat veriyorsunuz. Siz de onunla paylaşıyorsunuz. Yine e, bayanlar için de öyle. İşte bir araba mı çıkar? İşte bazen diyorlar, e, Hülya Hanım her şeyde parayla işte bir yere gidemiyoruz. Ya diyorum her şey sonuçta servisler var. Binin servise gidin bir alışveriş yapın. Ama giderken de işte kızınızla annesini evde bırakın. Siz baba oğul bir şeyler yapın. İşte orada küçük bir yemek yiyin veya hiçbir şey yapamıyorsanız arabanız mı var, bisikletiniz mi var, bunu mu yıkayacaksınız? Yardım isteyin. E ne yapacak küçücük çocuk diyor mesela. Ya bezi su taşısın. Siz kovayla taşıyorsanız ona küçücük bir şey verin, onunla taşısın. Size yardım etmenin hazzını yaşasın. Sizinle birlikte olmanın hazzını yaşasın.
Peki. Şimdi yönetmen arkadaşım Ümit Sabancı e, Intercom'dan bana ulaştı. Dedi ki konu o kadar güzeldi ki biraz evvelki konu dedi, inanılmaz bir yoğun telefon gelmiş fakat sana kıyamadım, bağlayamıyorum diğerlerini dedi.
<laughs> Bağlasın bağlasın.
<laughs> Yok, bağlayacak, bağlayabilirdi ama süremiz sona erdi. Ee, eminim bu arayanların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu bayandır
Öyle mi? Çabuk geçti.
Bayandır.
ve biz neredesin diye sorarken hangi duygularla soruyoruz biliyor musunuz Erhan diyorlardır.
Evet.
Ee, evet, demek ki demek ki şey böyle olmuyor.
Onları bana yönlendirin. Ben cevaplarını vereyim. <laughs>
Ee, karşı tarafta da algılama böyle olmuyor veya ses tonunun vurgusu. Programımızın sonuna geldik. Son olarak e, neredesinden <laughs> diğer konularla ilgili son bir mesajınızı alalım.
Evet. Ee,
Bu arada önümüzde bayram, tabii bayram mesajı da verebilirsiniz.
Bayram mesajınızı da alabiliriz.
evet, bayram mesajını e, vereyim.
Hı hı.
Öncelikle sizin size ödev vereyim. Siz e, bu bayram süresince, bayramın sonuna kadar diyelim, e, lütfen bu cevaplara, e, düzgün, e, sorulara düzgün cevaplar verin.
Tamam. Tamam. Söz veriyorum.
Ondan sonra haftaya bunları konuşalım.
Ha bir dakika. Düzgün derken verdiğim diğer cevaplar da düzgündü de size
Size göre.
Size göre düz.
göre düzgün değil. Tamam.
Size göre düzgün.
Tamam. Ben ne yapıyorum?
Gerçeğe yansıtan
Düzgün. Bir avukat arkadaşım demişti ki doğru ile yanlış yoktur.
ve
Kişiye göre doğru yanlış değişir.
karşınızdakine empati kurarak.
Tamam. Empati kuruyorum. Ne yapıyorum?
Yani ne düşündüğünü anlamaya çalışarak.
Neredesin deyince ne diyorum Hülya Hanım?
O sizin içinizden gelen bir şey ama karşınızdaki bunu nasıl sorabilir, neden sormuş olabilir, ona cevap olarak bir şey yapın.
Tamam. Tamam. Okey. Peki.
Tamam. Bu arada e, küçücük bir bayram mesajı e, vermek istiyorum ben.
Teşekkür ediyorum.
E, çok acılı bir dönemden sonra ne yazık ki e, böyle bir bayrama giriyoruz. E, bütün büyüklerimizin ben bayramını kutlamak istiyorum. E, başta e, beni de seyreden sevgili annemin e, bayramını kutlamak
Biz de kutlarız.
Biz de kutlayalım buradan.
istiyorum. E, bütün yaşlılarımızın e, bizim de bir gün yaşlı olup kapılara bakacağımızı unutmamamızın dileğiyle. Lütfen büyüklerinizin e, ellerini gidip okuyun, öpün. E, ben babamı kaybettim. E, çok erken bir yaşta kaybettim. Ve bayramlar benim onun kaybından sonra e, bayram olmaktan çıktı.
Çok e, böyle hüzünlü e, geçiyor. O, annemin kıymetini bilmeye çalışıyorum.
Peki.
Ona uygun bir evlat olmaya çalışıyorum. Lütfen siz de büyüklerinizin, bütün seyircilerimiz için, e, annelerinizin, babalarınızın, büyüklerinizin kıymetini bilin. Gidin ellerini, yanaklarını hasretle öpün diyorum.
Peki.
İyi
Sayın
Teşekkür ederiz.
bayramlar.
Sağ olun.
teşekkür ederim. Sayın Hülya Soydan, psikologumuz, hakikaten hoş sohbet bir muhabbetti. Son verdiği mesajlar için de teşekkür ederiz. Programımızın sonuna geldik sevgili seyirciler. Ee, yayında yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımız adına hepinize yarın görüşünceye dek hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.